Arkadaşlar kızlar çok acıktı. Önce marketten bir şeyler alıyoruz. Sonra da onları mutfakta pişireceğiz.
Bunu bana vereceğim en son.
Hadi bakalım neler alıyorsunuz? Nelerden yemek yapacağız?
Arkadaşlar burada anahtar yeri var mı?
Evet, onu alıyoruz. Başka ne alıyorsun Melek Gül?
Ver. Ama.
Tartalım şimdi onları. Bak tartısı var orada. Üst tarafı tartı Masalcığım. Hı.
Tam
Evet. Marketten şimdi biz yiyeceklerimizi alıyoruz. Yiyeceklerimiz altmış liraymış onun ücreti. Tamam, onu koyalım kenara. Melek Gül, başka neler alacağız? Evet, başka neler neler alalım? Evet, marketten alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet market.
Hemen orada ölçeyim.
Evet, muz da alıyoruz. Muzu da tartalım. Marketçimiz muzu da tartıyor bize. Evet, muzu da tarttık.
Tam.
Evet arkadaşlar.
Bu da tam yüz.
O da yüz lira. Muzun kilosu ne kadar pahalıymış arkadaşlar. yüz lira olur mu ya? Masal, muzun kilosu ne kadar pahalılaşmış öyle.
Öbürsünü ölçmedim. Verin bir verin.
Onu ölçmüştük ya daha önce, tartmıştık onu. Evet, onları da tarttık.
Bir tane daha üzüm aldım.
Toplamda iki yüz liraymış.
İki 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 yüz.
Evet, Melek kartı var, karttan çeksin.
İki tane iki yüz.
Karttan çeksin bakalım. Yanımızda nakit yok, kredi kartından çeker misiniz lütfen?
Tabii ki.
Evet, kredi kartından çektik.
Aldım.
Tamam. Hadi şimdi alacaklarımızı alalım ve mutfağa gidelim. Hadi mutfağa gidiyoruz. Aldıklarımızı aldık arkadaşlar, mutfağa geldik. Şimdi burada çok güzel yemekler pişireceğiz. Burada harika mutfak varmış. Neler yapacağız şimdi?
Hemen hemen şurada şey yap.
Burada ekmekler koymuşlar. O ekmekleri bu ekmek kutusuna, bu, bu kutuya mı koysak acaba Masal? Böyle bunları buraya koyalım. Ekmek kızartma makinesi de varmış orada. Ekmek de kızartalım. Bakın arkadaşlar neler var, ben göstereyim mi? Burada bir ekmek kızartma makinesi varmış.
Arkadaşlar bebeğe sağlıklı bir karışım yapalım.
Burada air fryer bile varmış. Burada pişiriyor. Burada da böyle bir şeylerden geç, mikserden geçirmek için eşyalar var. Burada da fırınımız var. Bakın burada böyle ocağı var. Eşyalar var. Bakın burada musluğumuz da var. Burada şimdi biz yemek pişireceğiz. Elisa suda çok sıkıldı. Arkadaşlar Masal mikserden geçiriyor.
Var.
Evet, bardaklar nerede acaba? Bardak nerede? Bir bakalım bu mutfakta bardak nerede? Evet, bunları geçiriyoruz.
Oo, yumurta bak. Melek Gül bak orada tava var. Yumurtayı tavada pişirelim bence. Bade bebek yer. Hadi yumurtayı kıralım bence. Evet arkadaşlar, yumurtayı aldık. Masal yumurtayı kırdı. Ocakta yumurtayı pişireceğiz. Dur bakayım. Ocağın altını yaktık. O kadar çok yumurta haşlıyoruz arkadaşlar. O kadar çok yoruldular ki. Çok acıktı çocuklar. Hemen bir şeyler yemeleri gerekiyor. Yumurta haşlandı. Yanında başka neler var Masalcığım? Ekmek falan var mı? Yanında baş buralarda tepsi falan var mı acaba? Bakalım arkadaşlar. Neler varmış? Bu yukarıda da bir kutu var. Ama bu kutu boşmuş. Ha, tabaklarımız var Masal. Bu tabaklara koyabiliriz bence kahvaltılıkları da.
Tamam.
Kahvaltılıkları da koyalım. Masal orada hazırlıyor. Melek Gül de burada bize hazırlıyor. Dikkatli anneciğim. Dikkatli, dikkatli koyalım.
Meyve.
Evet, burada pişiriyoruz, hazırlıyoruz. Evet, her şey bitiyor.
Arkadaşlar şimdi ben meyveleri götürüyorum.
Arkadaşlar, Masal da meyveleri koyuyormuş şimdi bize. Biz afiyetle yiyeceğiz. Melek Gül de hazırlıyor burada. Evet arkadaşlar, Masal buraya masa hazırlıyor. Bakın Bade bebeğe masa, masal masa hazırlıyor, Bade bebeğe getiriyor. Evet Masalcığım bak, ekmek de getirmeyi unutma bence Bade bebeğe. Bade bebek yemek yiyor. Bade bebek yemek yiyor. Ah Melek Gül, Bade bebek çok mu acıkmış?
Arkadaşlar bakın ne yapacağım Bade bebeği, bunu yapacağım.
Oo, Masal da waffle yapacakmış. Bade bebeğe çay da koyuyoruz. Bade bebek çay da içiyormuş. Ay tam burası Bade bebeğe göre bir kafe oldu. Mas Melek Gül çok güzel şeyler hazırlamışsın. Yumurtasını yediriyor Melek Gül Bade bebeğin.
Şimdi asidem.
Bah. Evet, yemek pişirdik. Şimdi Bade bebeğe yediriyoruz biz. Biz kafeye geldik. Bade bebeği kafede gezdirdik. Melek Gül öyle büyük büyük yediremezsin. Küçük küçük vermelisin. Bak orada ekmek de var. Ablan ekmek de getirdi sana. Ekmek de verelim. Bak burada ekmeğimiz de var. Bu ekmek. Bade bebeğe ekmek de verelim. Bade bebek ekmek de ye. Bade bebek ekmek de yiyor arkadaşlar. O kadar çok acıkmış ki. Ona ekmek de veriyoruz. Melek Gül çaya şeker koydun mu? Çayına şeker koydun mu?
Bakın Bade bebeğin en sevdiğinden.
Oo, Bade bebeğe Melek Masal waffle getirdi. Melek Gül waffle da verelim bence. Bak burada waffle hazırlamış Masal. İçinde bir sürü meyveler var. Çok sağlıklı.
Evet, elma da birazcık bahçede oynasın.
Melek Gül, Bade bebek yiyor mu?
Evet, yiyor. Ekmekleri de
Çok mu güzel? Çok mu acıkmış Bade bebek? Arkadaşlar Bade bebek çok acıkmış. Masalcığım başka neler yapıyorsun sen, hazırlıyorsun orada? Bade bebek doyu, doymuş. Tamam, birazcık da sen mi yemek istersin? Biraz da gel sen yer misin? Ekmek kızartıyor arkadaşlar. Bakın Masal ekmek kızartma makinesinde. Ekmek kızartıyor. O da meyve getiriyor. Bade bebek çok acıktı Cihat. Çok yoruldular çünkü. Biz ona yemek yediriyoruz ve... Evet. Melek Gül ver hadi Bade bebeği. Hadi bakalım. Bade bebek de yemeğini bitirdi. Evet. Ona muz da verelim mi Melek Gül? Bakın arkadaşlar burada meyveler de varmış. Ona bir de muz verelim. Muz, muz verelim. Hadi muz da yesin Masalcığım.
Tamam ben.
Biz evet Bade bebek yiyor. Masal sen de bir bana da bir bardak çay veren var mı ya? Bana da verin lütfen. Evet bana da verin lütfen. Ben de çay içmek istiyorum. Bana da çok, evet Masal bana da çay doldurdu arkadaşlar. Ben şöyle sadece bardağı alayım Masalcığım. Ben de bir çay içeyim. Oh çok güzel olmuş kızlar, ellerinize sağlık. Ben çok beğendim. Onu Bade bebek içecek Masal.
Ben de kendime doldurayım.
Evet biz burada neler yaptık? Waffle'lar yaptık, yumurta yaptık, Bade bebeğe yedirdik. Burada fırında çalıştık. Bakın arkadaşlar buradaki mutfak var, çok güzel. Burada böyle biz oynadık, çalıştık ve bugünü bitirdik Masalcığım. Evet arkadaşlar biz burada oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar biz burada. Evet görüşürüz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bastırması falan.